Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli yaprak sarması yaptım. Sözü uzatmıyorum, tarife geçiyorum, iyi seyirler. Salamura yaprağını daha önce ben çıkardım. Sıcak suyun içerisinde beklettim ve tuzu çıksın diye. Şimdi bunu güzelce yıkayıp süzüyorum. Orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım ve harcımı hazırlayacağım kabın içerisine aldım. Üzerine 300 gram kıymayı ekledim. 2,5 su bardağı pirinci güzelce yıkadıktan sonra içerisine ilave ettim. Bir tepeleme tatlı kaşığı biber salçası ekledim. Bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ekledim. İç harcımızı tatlandırıyoruz. Tüm malzemeleri ben videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekledim. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz kaşıkla karıştırabilirsiniz. Ben eldivenle elimle karıştırdım. Şimdi artık sarmaya başladım. Yaprakların sap kısımlarını bıçakla kesiyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine açabildiğim kadar yaprak açıp sarmaya başlıyorum. İç harcını tatlı kaşığıyla yaprağın içerisine ilave ettim ve elimle yaydım. Güzelce sardım. Yaprakların içerisine sararken iç harcını biraz fazla kaçırırsak yapraklarda patlama yapabilir. Pişerken de pirinçler dışarı çıkar, o zaman hiç hoş görüntü olmaz. Yaprak sarması zor gibi görünse de yediğiniz zaman inanın bütün yorgunluğu unutacaksınız. Böyle tane tane birer birer sarıyoruz ama yediğimiz zaman tüm yorgunluğumuz gidiyor. Bir yandan da ben yaprağı sarmaya devam ettim gördüğünüz gibi. Yaprakların birazını sarmadım, yani şimdilik bıraktım. İftara çok az vakit kaldı. Sardıklarımı tencerenin içerisine diziyorum. Bunlar iftara kadar yetişsin istedim. Diğerlerini bu pişerken ben saracağım. Yapraklarımızı böyle güzelce tencerenin içerisine dizdim. Üzerine limon dilimledim. Dilerseniz kesmeyebilirsiniz de, etli bir yaprak sarması olduğu için. Sosunu hazırlıyorum. Ben sosunda salça kullanıyorum. Bir yemek kaşığı salça, çok az tuz ilave ettim. Salçayı suyla açtım. Daha sonra açmış olduğum salçayı, sosu yani tavanın içerisine, tencerenin içerisine gezdirdim. Kaynar suyunu da üzerine ekledim.
Yarım çay bardağı ayçiçek yağını gezdiriyorum. Üzerine bir kapak kapatıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıp ocağıma alıyorum. Kısık ateşte 1,5 saat pişirdim. Ara ara su ilavesi yaptım. Evet, 1,5 saat sonrası yaprağımız artık pişti. Gördüğünüz gibi ocağımı kapattım. Biraz dinlendikten sonra servis ediyorum. Yaprakları servis etmeye başladım. Servis tabağıma maşa yardımıyla alıyorum. Evet, etli yaprak sarmamız hazır. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.